Merhaba, bugün sizlerle tam mevsiminde bol şifalı, lezzetli ve doyurucu bir bal kabağı çorbası yapacağız. Sonbahar geldiğinde bu çorbayı yapmaya başlayın derim. Çünkü bir kere deneyince kış bitene kadar tekrar tekrar yapmak isteyeceksiniz. Koyu kıvamı, tatlımsı lezzetiyle hem göze hem damağa hitap eden gerçekten nefis bir çorba. Hadi başlayalım. Öncelikle soğan ve sarımsakları doğruyoruz. Ben soğanları el rondosundan geçirip biraz daha pürüzsüz hale getirdim. Ama siz isterseniz iri iri de bırakabilirsiniz. Çünkü en sonunda zaten hepsi blenderdan geçecek. O yüzden bu aşamada çok fark etmiyor. Tamamen size kalmış. Tencereme biraz sıvı yağ ekleyip doğradığım soğanları ve sarımsakları içine alıyorum. Ocağı orta ateşe alıp güzelce kavuruyorum. Soğanlar kavrulurken bir yandan doğrama aşamasına geçiyoruz. Doğramaya patatesten başlıyorum. Orta boy bir patates kullanıyorum. Onu da bal kabaklarının boyutuna yakın olacak şekilde doğruyorum. Sonra bir büyük havucu alıp aynı şekilde doğrayıp hazırlıyorum. Kabağımı videoyu başlamadan önce doğramıştım. Çünkü soyması ve doğraması biraz uzun sürüyor. Bu yüzden video çok uzun olmaması için önceden doğradım. Gördüğünüz gibi kabaklar da bu boyutta olacak. Ne çok iri ne de çok küçük. Yaklaşık otuz beş kırk dakikada yumuşayacak şekilde doğramak yeterli. Şimdi kavrulmuş soğan ve sarımsağın üzerine havuç ve patatesleri ekliyorum. bir iki dakika kadar karıştırarak kavuruyorum. Ardından doğradığım bal kabaklarını da ekliyorum. Tencerenin içi artık renklenmeye başlıyor. Turuncu, sarı ve beyaz tonlar birbirine karışıyor. Tam bir sonbahar tablosu gibi. Bu aşamada cevizden biraz küçük bir parça taze zencefil ekliyorum. Zencefilin verdiği o hafif keskin aroma çorbayı gerçekten çok güzel bir hale getiriyor. Şimdi tüm malzemeleri üç dört dakika kadar kavurduktan sonra üzerine geçecek kadar kaynar su ekliyorum. Su miktarını çok fazla koymamanızı öneririm. Çünkü kıvamını sonradan tavuk suyuyla ayarlayacağız. Hemen ardından bir su bardağı süt ve bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Kapağını kapatıp ocağın altını kısıyorum. Artık yavaş yavaş kaynamaya bırakıyoruz. Yaklaşık yarım saat kadar kaynadığında sebzeler iyice yumuşamış oluyor. Bu arada ben tavuk suyu kullanacağım. Daha önceden hazırlayıp dondurucuya koyduğum tavuk suyundan iki karton bardak kadar çıkardım. Onları ayrı bir tavada hafifçe ısıtıyorum. Kaynatmadan sadece çözülmesini sağlıyorum. İsterseniz siz kemik suyu da kullanabilirsiniz. Kabakla, havuçla ve sütle birleştiğinde çok güzel şifalı bir aroma veriyor. Şimdi tenceredeki malzemelerim iyice pişti. Artık el blenderını alıyorum ve güzelce çekiyorum. Kıvamını burada görebiliyorsunuz.
Koyu, kremamsı ve pürüzsüz bir kıvam elde ediyoruz. Eğer size çok koyu gelirse biraz daha sıcak tavuk suyu veya sıcak su ekleyebilirsiniz. Ama ben bu kıvamı çok seviyorum. Hem içi dolu dolu oluyor hem de kaşıktan dökülmeyen o nefis dokuyu veriyor. Şimdi blenderdan geçirdikten sonra tavuk suyunu da ekliyorum. Güzelce karıştırıyorum. Birkaç dakika daha kaynatıyorum. Bu aşamada tadına bakıyorum. Biraz tuz ihtiyacı varmış. Onu da damak zevkine göre ekliyorum. Son olarak yarım çay kaşığı karabiber ilave ediyorum. Karabiberin o hafif yakıcılığı tatlımsı kabağın lezzetini mükemmel dengeliyor. Çorbam artık tam kıvamında. Altını kapatıp birkaç dakika dinlendiriyorum. Servis aşamasında ben küçük bir tavada biraz tereyağıyla toz biber yakıp üzerine gezdirdim. İsterseniz maydanoz, kabak çekirdeği ya da sadece biberli yağ da kullanabilirsiniz. Her şekilde çok yakışıyor. Tadı ise gerçekten anlatılamaz, yaşanır. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Eğer tarifimi beğendiyseniz videomu beğenmeyi ve yeni tariflerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşlerinizi, deneyimlerinizi yorumlarda paylaşırsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.